İkinci mevkıf. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Şu mevkıfın üç maksadı var. Birinci maksat, bir yıldızın tokatıyla yere sukut eden ehli şirk ve dalaletin vekili, zerrelerden yıldızlara kadar hiçbir yerde zerre miktar şirke yer bulamadığından, o tarzdaki davadan vazgeçip, fakat şeytan gibi vahdete dair teşkikat yapmak için üç mühim sual ile ehadiyete ve vahdete dair ehli tevhide vesvese yapmak istedi. Birinci sual, zındıka lisanıyla diyor ki, ey ehli tevhid, ben kendi müekkillerim namına bir şey bulamadım, mevcudatta bir hisse çıkaramadım, mesleğimi ispat edemedim. Fakat siz ne ile nihayetsiz bir kudret sahibi bir vahid-i ahadi ispat ediyorsunuz? Neden onun kudretiyle beraber başka eller karışmasını kabil görmüyorsunuz? El cevap, 22. sözde kati ispat edilmiş ki, bütün mevcudat, bütün zerrat, bütün yıldızlar, her biri vacibül vücudun ve kadir mutlakın vücubu vücuduna birer bürhan-ı neyyirdir. Bütün kainattaki silsilelerin her biri onun vahdaniyetine birer delili katidir. Kur'an-ı Hakim, hadsiz bürhanlarında ispat ettiği gibi, umumun nazarına en zahir bürhanları daha ziyade zikreder. Ez cümle, وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهُ ve min âyâtihi halqus semâvâti vel ardı ve ihtilâfu elsinetikum ve elvânikum gibi pek çok ayatla Kur'an-ı Hakim, hılkat-ı arz ve semavatı vahdaniyete bedahet derecesinde bir bürhan gösteriyor ki, ister istemez zişur olan her adam hılkat-ı arz ve semavatta biz zarure Halık-ı Zülcelal'ini tasdik etmeye mecburdur ki, لَيَقُولُنَّ Allah der. Birinci mevkıfta nasıl bir zerreden başladık, ta yıldızlara ve semavata kadar sikke-i tevhidi gösterdik. Kur'an-ı Hakim şu nevi ayatla yıldızlardan ve semavattan tutup ta zerrelere kadar şirki tard eder. Şöyle işaret eder ve manen der. Semavat ve arzı böyle muntazam halk eden bir kadir mutlakın, elbette devair masnuatından olan manzume-i şemsiye, bilbedahe onun kabzayı tasarrufundadır. Madem o kadir mutlak şemsi seyyaratıyla kabzayı tasarrufunda tutuyor ve tanzim ve teshir ve tedvir ediyor, elbette o manzume-i şemsiyenin bir cüzü ve şems ile bağlanan küre-i arz dahi kabzayı tasarrufunda ve tedbir ve tedvirindedir. Madem küre-i arz kabzayı tasarrufunda ve tedbir ve tedvirindedir, bilbedahe arzın yüzünde yazılan ve icat edilen ve yerin meyveleri ve gayatı hükmünde olan masnuat dahi onun kabzayı rububiyetinde ve terbiyesindedir. Madem bütün zeminin yüzüne serilen ve serpilen ve yüzünü yaldızlayan ve zinetlendiren ve her zaman tazelenen, gelip giden ve zemin onlarla dolup boşalan umum masnuat kabzayı kudret ve ilmindedir ve adlu hikmetinin mizanıyla ölçülüp ve tanzim edilir. Madem bütün enva onun kabzayı kudretindedir, elbette o envaın muntazam ve mükemmel fertleri ve alemin küçük misal musagarları ve enva-ı kainatın bilançoları ve kitab-ı alemin küçücük fihristeleri hükmünde olan cüz'i fertleri bilbedahe onun kabzayı rububiyetinde ve icadındadır ve tedbir ve terbiyesindedir. Madem her bir zihayat kabzayı tedbir ve terbiyesindedir, elbette o zihayatın vücudunu teşkil eden hüceyrat ve küreyvat ve aza ve asap bilbedaha onun kabzayı ilim ve kudretindedir. Madem her bir hüceyre ve kandaki her bir küreyvat onun tahtı emrindedir ve daireyi tasarrufundadır ve onun kanunuyla hareket ederler, elbette bütün bunların madde-i esasiyesi ve bütün onlardaki nakş-ı sanata ve nesç-i nakşa mekikler ve yaylar hükmünde olan zerrattaki biz zarure onun kabzayı kudretinde ve daire-i ilmindedir ve onun emriyle, izniyle, kuvvetiyle muntazam harekat yapar, mükemmel vezaif görürler. Madem her bir zerrenin hareketi ve vazife görmesi onun kanunuyla, izniyle, emriyledir, elbette teşahhusat-ı veçhiye ve herkesin yüzünde herkesten onu temyiz edecek birer alameti farika bulunması ve simalar gibi seslerde, dillerde ayrı ayrı farklar bulunması, bilbedahe onun ilim ve hikmetiyledir. İşte şu silsileye mebde ve müntehayı zikrederek işaret eden şu ayete bak. Ve min ayati halkus semavati vel ard ve ihtilafu elsinetikum ve elvanukum inne fî zâlike le âyâtin lil âlemîn. Şimdi deriz, ey ehli şirkin vekili, işte silsile-i kainat kadar kuvvetli bürhanlar meslek-i tevhidi ispat eder ve bir kadir mutlakı gösterir. Madem hılkat-ı semavat ve arz bir sani kadiri ve o sani kadirin nihayetsiz bir kudretini ve o nihayetsiz bir kudretin nihayetsiz bir kemalde olduğunu gösterir, elbette şeriklerden istinai mutlak var. Yani hiçbir cihette şeriklere ihtiyaç yok. İhtiyaç olmadığı halde neden bu zulmatlı meslekte gidiyorsunuz? Ne zorunuz var ki oraya giriyorsunuz? Hem de şürekaya hiçbir ihtiyaç olmadığı ve kainat onlardan müstani mutlak oldukları halde şerik-i uluhiyet gibi rububiyet ve icat şerikleri dahi mümtenidirler, vücutları muhaldir. Çünkü semavat ve arzın saniyindeki kudret hem nihayet kemalde hem nihayetsiz olduğunu ispat ettik. Eğer şerik bulunsa, mütenahi diğer bir kudret, o nihayetsiz ve gayet kemaldeki kudreti mağlup edip bir kısım yer zapt etmek ve ona nihayet vermek ve manen aciz bırakıp hadsiz olduğu halde tahdid etmek ve hiçbir mecburiyet olmadan bir mütenahi şey, nihayetsiz bir şeye, nihayetsiz olduğu bir vakitte nihayet vermek ve mütenahi yapmak lazım gelir ki bu muhalatın en gayrı makulü ve mümteniyatın en katmerlisidir. Hem şerikler müstaniyetun anha ve mümteniyatun bizzat, yani hiç onlara ihtiyaç olmadığı gibi vücutları muhal oldukları halde onları dava etmek sırf tahakkümidir. Yani aklen, mantıken, fikren o davayı ettirecek bir sebep olmadığı için manasız sözler hükmündedir. İlm-i usulce tahakkümi tabir edilir. Yani manasız davayı mücerrettir. İlm-i kelam ve ilm-i usulün düsturlarındandır ki denilir. La ibrete lil ihtimalil gayrin naşi an delil ve la yunafil imkânı zatiyyül yakînel ilmiyye.
Yani bir delilden, bir emareden neşet etmeyen bir ihtimalin ehemmiyeti yok. Kati ilme şek katmaz. Yakîn-i hükmeyi sarsmaz. Mesela zatında Barla Denizi, yani Eğirdir Gölü, imkan ve ihtimal var ki pekmez olsun, yağ inkılap etmiş olsun. Fakat madem bir emareden o imkan ve ihtimal neşet etmiyor, onun vücuduna ve su olduğuna kati ilmimize tesir etmez, şek ve vesvese vermez. İşte bunun gibi mevcudatın her tarafından, kainatın her köşesinden sorduk. Birinci mevkıfta gösterildiği gibi zerrattan yıldızlara kadar ve ikinci mevkıfta görüldüğü gibi hilkat-i semavat ve arzdan ta simalardaki teşahhusata kadar hangi şeyden soruldu ise lisan-ı hal ile vahdaniyete şehadet ve sikke-i tevhidi gösterdi. Sen de gördün. Öyleyse kainatın mevcudatında bir emare yok ki bir şirk ihtimali ona bina edilsin. Demek davayı şirk sırf tahakkümü ve manasız söz ve davayı mücerret olduğundan şirki iddia etmek mahz-ı cehalet, aynı belahettir. İşte ehli dalaletin vekili buna karşı diyeceği kalmıyor. Yalnız diyor ki, şirke emare kainattaki tertibi esbaptır. Her şeyin bir sebeple bağlı olduğudur. Demek esbabın hakiki tesirleri vardır. Tesirleri varsa şerik olabilirler. El cevap, meşiyet ve hikmet-i ilahiyenin muktezasıyla ve çok esmanın tezahür etmek istemesiyle müsebbebat esbaba rapt edilmiş. Her bir şey bir sebeple bağlanmış. Fakat çok yerlerde ve müteaddit sözlerde kati ispat etmişiz ki, esbapta hakiki tesiri icadi yok. Şimdi yalnız bu kadar deriz ki, esbab içinde bilbedahe en eşrefi ve ihtiyarı en geniş ve tasarrufatı en vasi insandır. İnsanın dahi en zahir ef'al-i ihtiyariyesi içinde en zahiri ekl ve kelam ve fikirdir. Yani yemek, söylemek, düşünmektir. Şu yemek, söylemek, düşünmek ise gayet muntazam, acip, hikmetli birer silsiledir. O silsilenin 100 cüzünden insanın desti ihtiyarına verilen ancak bir cüzüdür. Mesela yemekten, bedenin tegaddi hüceyratından tut, ta semeratın teşekkülüne kadar olan silsile-i ef'al içinde insanın desti ihtiyarına verilen yalnız ağızdaki dişlerin değirmenini tahrik edip onu çiğnemektir. Ve söylemek silsilesinden yalnız meharici huruf kalıplarına havayı sokup çıkarmaktır. Halbuki ağzında bir tek kelime, bir çekirdek gibi iken bir ağaç hükmündedir. Hava içinde milyonlar aynı kelime gibi meyveler verir. Milyonlarla dinleyenlerin kulaklarına girer. Bu misali sümbüle insandaki hayalin eli ancak yetişebilir. İhtiyarın kısacık eli nasıl yetişir? Madem esbab içinde en eşrefi ve en ziyade ihtiyar sahibi olan insan, böyle hakiki icattan eli bağlansa, sair cemadat ve behimat ve anasır ve tabiat nasıl hakiki mutasarrıf olabilirler? Yalnız o esbab birer zarftır ve masnuat-ı Rabbaniye'ye birer kılıftırlar ve hedaya-i Rahmaniye'ye birer tablacıdırlar. Elbette bir padişahın hediyesinin kabı veya hediyeye sarılan mendil veyahut hediye eline verilip getiren nefer, o padişahın saltanatına şerik olamazlar ve onları şerik tevehhüm eden saçma bir hezeyan eder. Öyle de esbab-ı zahiriye ve vesait-i suriyenin rububiyet-i ilahiyeden hiçbir cihette hisseleri olamaz. Hizmet-i ubudiyetten başka nasipleri yoktur. İkinci maksat. Ehl-i şirkin vekili, meslek-i şirki hiçbir cihette ispat edemediğinden ve onun ispatından meyus kaldığından, ehl-i tevhidin mesleğini teşkikatıyla ve şüpheleriyle tahrip etmeye çalışmak istediğinden şöyle ikinci bir sual ediyor. Diyor ki, ey ehli tevhid, siz diyorsunuz ki, Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Halik alem birdir, ehaddır, samettir. Hem her şeyin haliki odur. Ehadiyet-i zatiyesiyle beraber doğrudan doğruya her şeyin dizgini onun elinde, her şeyin anahtarı kabzasında, her şeyin nasiyesini tutuyor, bir iş bir işe mani olmuyor. Bütün eşyada, bütün ahvaliyle bir anda tasarruf edebilir. Böyle acip bir hakikate nasıl inanılabilir? Müşahhas bir tek zat, nihayetsiz yerlerde, nihayetsiz işleri külfetsiz yapabilir mi? El cevap, şu suale gayet derin ve ince ve gayet yüksek ve geniş olan bir sırrı ehadiyet ve samediyetin beyanıyla cevap verilir. Fikri beşer ise o sırra ancak bir temsil dürbünüyle ve mesel rasadıyla bakabilir. Cenab-ı Hakk'ın zat ve sıfatında misil ve misali yok. Fakat mesel ve temsil ile bir derece şuunatına bakılabilir. İşte biz de temsilat-ı maddiye ile o sırra işaret edeceğiz. Birinci temsil. Şöyle ki 16. sözde ispat edildiği gibi bir tek zat-ı müşahhas, muhtelif ayneler vasıtasıyla külliyet kesbeder. Bir cüz-i hakiki iken şuunat-ı kesireye malik bir külli hükmüne geçer. Evet, nasıl cismani şeylere cam ve su gibi maddeler ayna olup cismani bir tek şey o aynelerde bir külliyet kesbeder, öyle de nurani şeylere ve ruhaniyata dahi hava ve esir ve alem misalin bazı mevcudatı ayneler hükmünde ve berk ve hayal süratinde birer vasıtayı seyr-ü seyahat suretine geçerler ki, o nuraniler ve o ruhaniler hayal süratiyle o merayay nazifede ve o menazil-i latifede gezerler. Bir anda binler yerlere girerler ve her aynede nurani oldukları ve akisleri onların aynı ve onların hasiyetine malik oldukları için cismaniyetin aksine olarak her yerde bizzat bulunur gibi hükmederler. Kesif cismanilerin akisleri ve misalleri o cismaniyetin aynıları olmadığı gibi hasiyetlerine dahi malik değil, ölü sayılırlar. Mesela güneş müşahhas bir cüzi olduğu halde parlak eşya vasıtasıyla bir külli hükmüne geçer. Zemin yüzündeki bütün parlak şeylere, hatta her bir katre suya ve cam zerreciklerine birer aksini, birer misali güneşi onların kabiliyetine göre verir. Güneşin hararet ve ziyası ve ziyasındaki yedi rengi ve zatının bir nevi misali her bir parlak cisimde bulunur. Faraza güneşin ilmi, şuuru bulunsaydı, her ayne onun bir nevi menzili ve tahtı ve iskemlesi hükmünde olup, her şeyle bizzat temas eder, her zişurla ayneleri vasıtasıyla, hatta göz bebeğiyle birer telefon hükmünde muhabere edebilirdi. Bir şey bir şeye mani olmazdı. Bir muhabere bir muhabereye set çekmezdi. Her yerde bulunmakla beraber hiçbir yerde bulunmazdı. Acaba bir zatın binbir isminden yalnız Nur isminin maddi ve cüz'i ve camit bir aynası hükmünde olan güneş, böyle teşahhusuyla beraber külli yerlerde külli işlere mazhar olsa, o Zat-ı Zülcelal, ehadiyet-i zatiyesiyle beraber nihayetsiz işleri bir anda yapamaz mı? İkinci temsil. Kainat bir şecere hükmünde olduğu için her bir şecere kainatın hakaikına misal olabilir. İşte biz de şu odamızın önündeki muhteşem, muazzam çınar ağacını kainata bir misal musaggar hükmünde tutup, kainattaki cilve-i ehadiyeti onunla göstereceğiz. Şöyle ki, şu ağacın la akal 10.000 meyvesi var. Her bir meyvesinin la akal yüzer kanatlı çekirdeği var. Bütün 10.000 meyve ve 1 milyon çekirdek bir anda beraber bir sanat ve icada mazhardırlar. Halbuki şu ağacın çekirdek aslisinde ve kökünde ve gövdesinde cüz'i ve müşahhas ve ukde-i hayatiye tabir edilen bir cilve-i irade-i ilahiye ve bir nüve-i emr-i Rabbani ile şu ağacın kavanin teşkiliyesinin merkeziyeti her dalın başında, her bir meyvenin içinde, her bir çekirdeğin yanında bulunur ki, hiçbirinin bir şeyini noksan bırakmayarak, birbirine mani olmayarak onunla yapılır. Ve o bir tek cilve-i irade ve o kanun emri, ziya, hararet, hava gibi dağılıp her yere gitmiyor. Çünkü gittiği yerlerin ortalarındaki uzun mesafelerde ve muhtelif masnularda hiçbir iz bırakmıyor, hiçbir eseri görülmüyor. Eğer intişar ile olsaydı izi ve eseri görülecekti. Belki bizzat tecezzi ve intişar etmeden her birisinin yanında bulunuyor. Ehadiyetine ve şahsiyetine o külli işler münafi olmuyor. Hatta denilebilir ki o cilve-i irade, o kanun emri, o ukde-i hayatiye her birinin yanında bulunur, hiçbir yerde de bulunmaz. Güya şu muhteşem ağaçta meyveler, çekirdekler adedince o kanun emrinin birer gözü, birer kulağı var. Belki ağacın her bir cüzü o kanun emrinin duygularının birer merkezi hükmündedir ki, uzun vasıtaları perde olup bir mani teşkil etmek değil, belki telefon telleri gibi birer vesile-i teshil ve takrib olur. En uzak, en yakın gibidir. Madem bil müşahede Zat-ı Ehad-ı Samed'in irade gibi bir sıfatının bir tek cilve-i cüz'isi, bil müşahede milyon yerde milyonlar işe vasıtasız medar olur, elbette Zat-ı Zülcelal'in tecelli kudret ve iradesiyle şecere-i hılkati bütün ecza ve zerratıyla beraber tasarruf edebilmesine şuhut derecesinde yakîn etmek lazım gelir.
16. sözde ispat ve izah edildiği gibi deriz ki, madem güneş gibi aciz ve musahhar mahluklar ve ruhani gibi maddeyle mukayyet nim nurani masnular ve şu çınar ağacının manevi nuru, ruhu hükmünde olan ukde-i hayatiyesi ve merkezi tasarrufu olan emri kanunlar ve iradevi cilveler, nuraniyet sırrıyla bir yerdeyken ve bir tek müşahhas cüz'i oldukları halde pek çok yerlerde ve pek çok işlerde bil müşahede bulunabilirler ve maddeyle mukayyet bir cüz'i oldukları halde mutlak bir külli hükmünü alırlar ve bir anda bir cüz-i ihtiyarı ile pek çok muhtelif işleri bil müşahede kesbederler. Sen de görüyorsun ve inkar edemezsin. Acaba maddeden mücerret ve mualla, hem kaydın tahdidinden ve kesafetin zulmetinden münezzeh ve müberra, hem şu umum envar ve şu bütün nuraniyat, onun envar-ı kutsiye-i esmaiyesinin kesif bir gölgesi ve zilali, hem umum vücut ve bütün hayat ve alem-i ervah ve alem-i berzah ve alem misal nim şeffaf birer ayne-i cemali, hem sıfatı muhita ve şuunatı külliye olan bir tek zat-ı akdesin irade-i külliye ve kudret-i mutlaka ve ilmi muhit ile zahir olan tecelli sıfatı ve cilve-i efali içindeki teveccüh-ü ehadiyetinden hangi şey saklanabilir? Hangi iş ona ağır gelebilir? Hangi yer ondan gizlenebilir? Hangi fert ondan uzak kalabilir? Hangi şahıs külliyet kesbetmeden ona yanaşabilir? Hiç eşya ondan gizlenebilir mi? Hiçbir iş bir işe mani olur mu? Hiçbir yer onun huzurundan hali kalır mı? İbn Abbas radıyallahu anh'ın dediği gibi, her bir mevcuda bakar birer manevi basarı ve işitir birer manevi sem'i bulunmaz mı? Silsile-i eşya, onun evamir ve kanunlarının süratle cereyanlarına birer tel, birer damar hükmüne geçmez mi? Mevani ve avaik, onun tasarrufuna vesail ve vesait olamaz mı? Esbab ve vesait, sırf zahiri bir perde olamaz mı? Hiçbir yerde bulunmadığı halde her yerde bulunmaz mı? Hiç tahayyüz ve temekküne muhtaç olur mu? Hiç uzaklık ve küçüklük ve tabakat-ı vücudun perdeleri onun kurbiyetine ve tasarrufuna ve şuhuduna mani olabilir mi? Hem hiç maddilerin, mümkünlerin, kesiflerin, kesirlerin, mukayyetlerin, mahdutların hassaları ve maddenin ve imkanın ve kesafetin ve kesretin ve takayyüdün ve mahdudiyetin mahsus ve münhasır lazımları olan tegayyür, tebeddül, tahayyüz ve tecezzi gibi emirler, maddeden mücerret ve vacibül vücud ve nurul envar ve vahid-i ehad ve kuyuttan münezzeh ve hududdan müberra ve kusurdan mukaddes ve noksandan mualla bir zat-ı akdese lahik olabilir mi? Acz hiç ona yakışır mı? Kusur hiç onun damen izzetine yanaşır mı?
İkinci maksadın hatimesi. Bir zaman ehadiyete dair bir tefekkürde bulunduğum zaman, odamın yanındaki çınar ağacının meyvelerine baktım. Arabi ibare bir silsile-i tefekkür kalbe geldi. Nasıl gelmişse öyle Arabi olarak yazıp sonra kısa bir mealini söyleyeceğim. İşte Ni'am fel esmaru vel buzuru mu'cizatul hikmeti havarikus sanati hedayayur rahme berahinul vahdeti beşairu lutfihi fi daril ahire şevahidu sadıkatun bi enne hallakaha li kulli şeyin kadir bi kulli şeyin alim küllül esmar vel buzuri merayâul vahdeti fi etrafil kesre işaratul kaderi rumuzatul kudreti bi enne takel kesreti min menba'il vahde tasduru şahidetun li vahdetil fatiri fis sun'i ve tasvir sümme ilel vahdeti tentehi zakireten li hikmetil kadir fil halkı ve tedbir ve kezahunne telvihatul hikmeti bi enne sani'al külli bi külliyetin nazar ilel cüziyyi yanzuru sümme ila cüz'ihi iz in kâne semeren fehuvel maksudul azhar min halkı hâzâ şeceri fel beşeru semerun li hâzihil kainat fehuvel matlubul azharu li halkil mevcudat vel kalbu kennuvati fehuvel mir'atul envar lisaniyel kainat min hâzihil hikme sârel insanul asgaru fi hâzihil mahlukat huvel medarul ezharu linneşri vel mahşer fi hâzihil mevcudat ve tahrib ve tebdil li hâzihil kainat. Bu Arabi fıkranın mebdeyi şudur. Fesubhane men ceale hadikate ardihi meşhere sanati, mahşere hikmeti mezhara kudreti, mezhere rahmetihi mezra'a cenneti, memerrel mahlukat mesilel mevcudat, mekilel masnuat, femüzeyyenul hayvanat, munakkaşut tuyurat, musemmeruş şecerat, muzehherun nebatat, mucizatu ilmihi, havariku sun'ih, hedayâ cudihi, beşairu lütfihi, tebessumul ezhar min zinetil esmar, teseccu'ul etyâri fi nesmetil eshar, tehezzucul emtâri alâ hududil ezhar, terahhumul validâti alel etfâlis sigar, taarrufu vedudin teveddudu rahmanin, terahhumu hannan, tahannunu mennanın lil cinni vel insan, vel ruhi vel hayvan, vel meleki vel can. İşte bu Arabi tefekkürün kısa bir meali şudur ki, bütün meyveler ve içindeki tohumcuklar, hikmet-i Rabbaniye'nin birer mucizesi, sanat-ı ilahiyenin birer harikası, rahmet-i ilahiyenin birer hediyesi, vahdet-i ilahiyenin birer bürhan-ı maddisi, ahirette eltaf-ı ilahiyenin birer müjdecisi, kudretinin ihatasına ve ilminin şumulüne birer şahidi sadık oldukları gibi, şunlar, alem-i kesretin aktarında ve şu ağaç gibi tekessür etmiş bir nevi alemin etrafında vahdet ayneleridirler. Enzarı kesretten vahdete çeviriyorlar. Lisan-ı hal ile her birisi der, dal budak salmış şu koca ağacın içinde dağılma, boğulma. Bütün o ağaç bizdedir. Onun kesreti vahdetimizde dahildir. Hatta her meyvenin kalbi hükmünde olan her bir çekirdek dahi vahdetin birer maddi aynası oldukları gibi zikr kalbi hafi ile koca ağacın zikri cehri suretiyle çektiği ve okuduğu bütün esmayı zikreder, okur. Hem o meyveler, tohumlar, vahdetin ayneleri oldukları gibi kaderin meşhud işaratı ve kudretin mücessem rumuzatıdır ki, kader onlar ile işaret eder ve kudret o kelimeler ile remzen der. Nasıl ki şu ağacın kesretli dal ve budakları bir tek çekirdekten gelmiş ve şu ağacın sanatkarının icat ve tasvirde vahdetini gösteriyor. Sonra şu ağaç dal ve budak salıp tekessür ve intişar ettikten sonra bütün hakikatini bir meyvede toplar, bütün manasını bir çekirdekte derc eder. Onunla Halik-i Zülcelal'in halk ve tedbirindeki hikmetini gösterir. Öyle de şu şecere-i kainat bir menba-ı vahdetten vücut alır, terbiye görür. Ve o kainatın meyvesi olan insan, şu kesret-i mevcudat içinde vahdeti gösterdiği gibi, kalbi dahi iman gözüyle kesret içinde sırrı vahdeti görür. Hem o meyveler ve tohumlar hikmet-i Rabbaniye'nin telvihatıdır. Hikmet onlarla ehli şuura şöyle ifade ediyor ve diyor ki, nasıl şu ağaca müteveccih külli nazar, külli tedbir, külliyetiyle ve umumiyetiyle bir tek meyveye bakar. Çünkü o meyve o ağaca bir misal musaggardır. Hem o ağaçtan maksut odur, hem o külli nazar ve umumi tedbir bir meyvenin içinde her bir çekirdeğe dahi nazar eder. Çünkü çekirdek umum ağacın manasını, fihristesini taşıyor. Demek ağacın tedbirini gören zat, o tedbir ile alakadar bütün esmasıyla ağacın vücudundan maksut ve icadının gayesi olan her bir semereye müteveccihtir. Hem şu koca ağaç, o küçük meyveler için bazen budanır, kesilir. Tecdit için bazı cihetleri tahrip edilir. Daha güzel baki meyveler vermek için aşılanır. Öyle de şu şecere-i kainatın semeresi olan beşer, kainatın vücudundan ve icadından maksut odur. Ve icadı mevcudatın gayesi de odur. Ve o meyvenin çekirdeği olan insanın kalbi dahi, sani kainatın en münevver ve en cami bir aynesidir. İşte şu hikmettendir ki, şu küçücük insan, neşir ve haşir gibi muazzam inkılaplara medar olmuş, kainatın tahrip ve tebdiline sebep olur. Onun muhakemesi için dünya kapısı kapanıp ahiret kapısı açılır. Madem haşrın bahsi geldi, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın haşrın ispatına dair cezaleti beyanını ve kuvveti ifadesini gösteren bir nükte-i hakikatini beyan etmeye münasebet geldi. Şöyle ki, şu tefekkür neticesi gösteriyor ki, beşerin muhakemesi ve saadet-i ebediye kazanması için lüzum olsa bütün kainat tahrip edilir ve tahrif ve tebdil edecek bir kudret görünüyor ve vardır. Fakat haşrın meratibi var. Bir kısmına iman farzdır, marifeti lazımdır. Diğer kısmı terakkiyat-ı ruhiye ve fikriyenin derecatına göre görünür ve ilim ve marifeti lazım olur. Kur'an-ı Hakim en basit ve kolay olan mertebeyi kati ve kuvvetli ispat için en geniş ve en büyük bir daireyi haşrı açacak bir kudreti gösteriyor. İşte umuma iman lazım olan haşrın mertebesi şudur ki, insanlar öldükten sonra ruhları başka makamlara gider, cesetleri çürüyor. Fakat insanın cesedinden bir çekirdek, bir tohum hükmünde olacak, acbu zenep tabir edilen küçük bir cüzü baki kalıp, Cenab-ı Hak onun üstünde cesed-i insani haşirde halk eder.
Onun ruhunu ona gönderir. İşte bu mertebe o kadar kolaydır ki her baharda milyonlarla misali görülüyor. İşte bazen şu mertebeyi ispat için ayat-ı Kur'aniye öyle bir daireyi gösteriyor ki bütün zerratı haşr-ı neşredecek bir kudretin tasarrufatını gösterir. Bazen de bütün mahlukatı fenaya gönderip yeniden getirecek bir kudret ve hikmetin asarını gösterir. Bazı yıldızları dağıtıp semavatı parçalayabilir bir kudret ve hikmetin tasarrufatını ve asarını gösterir. Bazı bütün zihayatı öldürecek, yeniden defaten bir sayha ile diriltecek bir kudret ve hikmetin tasarrufatını ve tecelliyatını gösterir. Bazı bütün ruyu zeminde zihayat olanları ayrı ayrı haşr-ı neşredecek bir kudret ve hikmetin tecelliyatını gösterir. Bazen küre-i arzı bütün bütün dağıtacak, dağları uçuracak, düzeltip daha güzel bir surete çevirecek bir kudret ve hikmetin asarını gösterir. Demek herkese imanı ve marifeti farz olan haşirden başka çok mertebe-i haşirleri dahi o kudret ve hikmetle yapabilir. Hikmet Rabbaniye iktiza etmişse elbette haşr-ı neşr-i insani ile beraber umum onları dahi yapacak veyahut bazı mühimlerini yapar. Bir sual. Diyorsunuz ki sen sözlerde kıyas-ı temsili çok istimal ediyorsun. Halbuki fenn-i mantıkça kıyas-ı temsili yakini ifade etmiyor. Mesail-i yakiniyede bürhan-ı mantıkî lazımdır. Kıyas-ı temsili usulü fıkıh ulemasınca zann-ı galip kafi olan metalipte istimal edilir. Hem de sen temsilatı bazı hikayeler suretinde zikrediyorsun. Hikaye hayali olur, hakiki olmaz. Vakıa muhalif olur. El cevap, İlm-i mantıkça çendan kıyas-ı temsili yakini kati ifade etmiyor denilmiş. Fakat kıyas-ı temsilinin bir nevi var ki, mantıkın yakini bürhanından çok kuvvetlidir ve mantıkın birinci şeklinin birinci darbından daha yakinidir. O kısımda şudur ki, bir temsil-i cüz'i vasıtasıyla bir hakikat-ı küllinin ucunu gösterip hükmü o hakikata bina ediyor. O hakikatin kanununu bir hususi maddede gösteriyor. Ta o hakikat-ı uzma bilinsin ve cüz'i maddeler ona irca edilsin. Mesela güneş nuraniyet vasıtasıyla bir tek zat iken her parlak şeyin yanında bulunuyor temsiliyle bir kanun hakikat gösteriliyor ki, nur ve nurani için kayıt olamaz. Uzak ve yakın bir olur. Az ve çok müsavi olur. Mekan onu zapt edemez. Hem mesela ağacın meyveleri, yaprakları bir anda, bir tarzda, kolaylıkla ve mükemmel olarak bir tek merkezde bir kanun emriyle teşkili ve tasviri bir temsildir ki, muazzam bir hakikatin ve külli bir kanunun ucunu gösterir. O hakikat ve o hakikatin kanununu gayet katî bir surette ispat eder ki, o koca kainattaki şu ağaç gibi o kanun hakikatin ve o sırr-ı ehadiyetin bir mazharıdır, bir meydan-ı cevelanıdır. İşte bütün sözlerdeki kıyasat-ı temsiliyeler bu çeşittirler ki, bürhan-ı kati mantıkiden daha kuvvetli, daha yakînidirler. İkinci suale cevap. Malumdur ki fenn-i belagatta bir lafzın, bir kelamın manayı hakikisi başka bir maksut manaya sırf bir alet-i mülahaza olsa ona lafz-ı kinayi denilir ve kinayi tabir edilen bir kelamın manayı aslisi medar-ı sıdk ve kizb değildir. Belki kinayi manasıdır ki medar-ı sıdk ve kizb olur. Eğer o kinayi mana doğru ise o kelam sadıktır. Manayı asli kazip dahi olsa sıdkını bozmaz. Eğer manayı kinayi doğru değilse, manayı aslisi doğru olsa o kelam kaziptir. Mesela kinayi misallerinden filanun davirun necat denilir. Yani kılıncının kayışı bendi uzundur. Şu kelam o adamın kametinin uzunluğuna kinayedir. Eğer o adam uzun ise kılıncı ve kayışı ve bendi olmasa da yine bu kelam sadıktır, doğrudur. Eğer o adamın boyu uzun olmazsa, çendan uzun bir kılıncı ve uzun bir kayışı ve uzun bir bendi bulunsa yine bu kelam kaziptir. Çünkü manayı aslisi maksut değil. İşte 10. sözün ve 22. sözün hikayeleri gibi sair sözlerin hikayeleri kinayat kısmındandırlar ki begayet doğru ve gayet sadık ve mutabık-ı vaki olan hikayelerin sonlarındaki hakikatler o hikayelerin manayı kinayeleridir. Manayı aslileri bir temsili dürbünidir. Nasıl olursa olsun sıdkına ve hakkaniyetine zarar vermez. Hem o hikayeler birer temsildirler. Yalnız umuma tefhim için lisan-ı hal, lisan-ı kal suretinde ve şahs-ı manevi bir şahs-ı maddi şeklinde gösterilmiştir.